Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. 10 Eylül Cumartesi günü Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum ayrıca. Biraz önce de Bursa yarışları bitti. İkinci altılı ganyanı da tutturmuş oldum. Bulanlara hayırlı olsun diyorum. Hatta 9 koşunun 8'inde doğru isabetli tahminlerde bulundum. Sadece birinci koşuda 4 atlı yazmama rağmen kazanan bir numara yoktu şablonumda. Neyse, bu da iyi. Umarım devamı gelir. Ankara'da 9 koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan birinci koşu ile saat 14'te başlıyor. 3 yaşlı Arap tayları 1500 metre kum pistte koşacakları handikap 13 koşu. 6 tay yarışa kayıtlı. Oldukça zor bir koşu. Yani hepsinin geliri var demek abartılı olmaz. Ben 4'ünü değerlendirmeme yazdım. İlki 5 numaralı Damaster. Sonra 3 numaralı Özdeğer, 1 numaralı Akalteke ve son olarak da 4 numaralı Berkcan'ım. Burada şanslı gördüğüm taylar ki özellikle 4 numaraya baktığımızda en iyi performansını kum pistte koştu. İki sefer Kocaeli kum pistinde dördüncülük ve birincilik yaptı. Bugün için Ankara kumunda da yine yazmak lazım. Sıralamam 5, 3, 1 ve 4 oldu birinci koşu için. İkinci koşu bölünen şartlı birin ilk ayağı. 2 yaşlı İngiliz tayları ilk kez sahaya çıkacaklar. 1300 metre çim pistte mücadele verecekler. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgililerine bol şanslar diliyorum. Burada 3 tay yazdım değerlendirmeme. İlki Vedat Abiş idaresindeki 3 numaralı Heart of Mine olacak. Şahane bir pedigrisi var. Maşallah hepsi için. English Channel, Amerikan orijinli tay, kır temsilcisi. Yarışı kazanmaya yakın. Kurtel tayı zaten her zaman iyi, iyi koşuyorlar. Hazır geliyor sahaya. Sonra 4 numaralı Ironation, Ayhan Kurşun idaresinde Grey Storm temsilcisi. Ve son olarak da 5 numaralı Marco Polo diyeceğim. Torok temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le eşit şanslı olarak gördüğüm taylar 3, 4 ve 5. Üçüncü koşu ile yedili plase başlıyor. 3 yaşlı Arap taylarının 1200 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu. Dişilere ait koşu 6 kısrak yarışa kayıtlı. Üçünü değerlendirmeme aldım. İlki 3 numaralı Taşpınar olacak. Son yarışında Dilbayi ile koşunca beyaz bayrak aynı yaptı. 1200'ü 1.19.05 gibi iyi de bir dereceyle kazandı. Rahat kazandı. Bugün içinde kazanmaya yakın.
3 numaralı Taşpınar. Sonra 6 numaralı Kızım Tulu. O da bir kere koştu ve kazandı. 1200'de 1.21.21 yaptı. Yani 3 numara 1.19, 6 numara 1.21 yaptı. Aralarında 2 saniye olsa da yarışında oldukça rahattı. İlk koşusuydu bir de bugün için daha iyi bir derece çıkartabilir. Onu da yazmak lazım. Son olarak 2 numaralı Yağmur Güzeli diyeceğim Mehmet Akyavuz idaresinde. Özellikle bir önceki çim yarışında çok daha sert grupta kısa vade 6 yarışta koştu ve çok daha güçlü rakipleri yanında yakın ara bitirdi. 5. olsa da bu grup için yazmadan olmaz. 3, 6 ve 2 buradaki sıralamam. Ankara'da ikinci altılı ganyan 4. koşuyla saat 15.30'da başlayacak. Bölünen şartlı birin diğer ayağı 2 yaşlı İngiliz tayları ilk kez sahaya çıkacaklar. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgililerine de bol şanslar diliyorum. 8 tay yarışa kayıtlı 1300 metre çim pistte mücadele verecekler. İkisini yazdım değerlendirmeme. Tabii yani çok zor yarış. İlk kez sahaya çıkacaklar. Yine de iki atla yetinmeye çalıştım. Aslında 3 at çıkardım ama birini şablonumdan çıkardım. 5 numarayı mesela şablonuma yazdım çıkardım limitlerden dolayı. Yazdığım iki tayın ilki de iyi bir orijine sahip olan 1 numaralı Alpingo. Gökhan Kocakaya ile burada benim önceliğim ki Ocak ayı doğumlu, bu da bir avantaj. Yine Ocak ayı doğumlu diğer bir tay var burada, 4 numaralı Emil Kurjak Vedat Abiş idaresinde. Onu da beğendim idman pistinde. Yani derecesi çok iyi olmasa da idman pistinde tayın genel durumunu beğendim. İyi de bir ekürünün tayı. 1 ve 4 yeterli olacağını düşünüyorum 4. koşu için. 5. koşuya geldiğimizde ise Grup 1 Yıldırım Beyazıt adına düzenlenmiş koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2200 metre kum pistte mücadele verecekler. Oldukça güzel bir yarış olmasını bekliyorum. 3 at yazdım değerlendirmeme. İlki buradaki 3 yaşlılardan bir tanesi 10 numaralı Unchained Gökhan Kocakaya idaresinde. Benim burada önceliğim olacak. Tabii grup çok daha sert bugün için. İlk kez grup yarışta koşuyor 10 numaralı Unchained. Ama son kazandığı 3 yarışa baktığımızda da işte 6 boy, 7 boy, 10 boy gibi farklarla kazandı. Bugün gerçek gücünü deneyecek 10 numaralı Unchained. Ben bu grupla da baş edebileceğini düşünüyorum. 10 numara benim favorim. Yanına iki rakip önereceğim. İlki ekürülerden Kekner ki 2 numaralı Kekner'la 7 numaralı Luminance, 8 numaralı Uğurtay ile de 9 numaralı Silent Weave ekürü olarak yarışa katılıyor. 2 numara dediğim gibi benim ikinci önereceğim safkan. Çok iyi bir potansiyel yüksek bir safkan ama kazanmakta güçlük çekiyor. Bugün için kazanmaya yakın. Ve son olarak da 5 numaralı King Mango diyeceğim. Sıralamam 10, 2 ve 5 oldu burada. Tabi geçen yılın galipleri de var burada. 8 numara Uğurtay. Geçen yılın galibi bu yarışın. Sonra 6 numaralı King Serkan. Ondan önceki 2020 yılının da galibi 6 numaralı King Serkan. Ama yine de değerlendirmemi almadım. 10, 2 ve 5 diyorum 5. koşu için. Birinci altılı ganyanın son ayağı 6. koşuda yine kupalı bir koşu. Açık A2. 2 <clears throat> yaşlı İngiliz tayları 1600 metre çim pistte kupa için koşacaklar. Eskişehir Sanayi Odası adına düzenlenmiş koşuda ben 4 tayı yazdım değerlendirmeme. Yine seyir keyfi oldukça yüksek bir yarış olacağını düşünüyorum. 7 tay yarışa kayıtlı ve bu mesafede koşan bir tay var burada. Yani 1600 koşan. O da maiden olan 2 numaralı Azmin Zaferi. Diğerleri ilk kez çıkacak bu mesafede. Önceliğim Ahmet Çelik idaresindeki 1 numaralı Altın Sima olacak. Benim buradaki favorim. Rakipleri 5 numaralı Nirvana. Jokey değişikliğine gitti ki buradaki birçok taylar sürekli jokey değişikliği oldu. Nirvana tüm koşularını Vedat Abiş'le koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak ve ilgilileri de Dilbağ ilave ettiler taya. Yani bugün için yazmak lazım. Sonra 6 numaralı Tur Demirkır Gökhan Kocakaya idaresinde ve son olarak da 54 handikap olsa da 7 numaralı Çayka'ya da bir şans vermek lazım. İki koşusu da birbirinden iyiydi. 1200 ve 1300 metrelerde koştu. Gerçi ilk yarışını <clears throat> Mehmet Salih Çelik, sonra Ahmet Çelik, bugün de Vedat Abiş'le, yani 3 farklı jokeyle koşmuş olacak Çayka. Tabii ilk iki koşusunu da önde kaçarak koştu. İşte ilk yarışını ikinci, sonra birinci bitirdi. 1600 metrede tabii önde giderek bitirmesi pek kolay olmayacak. Muhtemelen ben bugün bekleme yarışı yapacağını bekliyorum. O şekilde zaten daha başarılı olur. Yani kaçarsa önde bitirmesi işte kolay değil. Yani öyle olacağını düşünsem şablonuma yazmayabilirim de. Sıralamam 1, 5, 6 ve 7 6. koşu için.
7. koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları 2200 metre kum pistte koşacakları handikap 15 koşu 6 tay yarışa kayıtlı. Bakıyorum 4'ünü yazdım şablonuma. Bugün için şablonuma tek bir atım yok. Genelde böyle 2, 3, 4, son ayakta sadece 5 atım var. Buradaki önceliğim de 3 numaralı Bilende Rende İşman Çizik İdaresi'nde benim favorim 3 numara. Sonra 5 numaralı Zeytin Gözlüm. Yeni sahiplerinde ikinci kez sahaya çıkıyor. Bugün de Dilbağ ilavesi yapıldı taya. Yazalım derim. Sonra 2 numaralı İpoksima son yarışına ölçü almayalım. Jokeyini düşürmüştü. Bugün Halis Karataş da iyi bir performans sergileyecektir. Son olarak da 62 kiloda olsa 1 numaralı Ennabi iyi bir tay ama yarış kazanamıyor. Bugün için bakalım bu kiloyla kazanabilecek mi? Ben yazalım da görelim diyorum. 3, 5, 2 ve 1 buradaki sıralamam. 8. koşu yine kupalı bir koşu. Ali Orhan Birol adına düzenlenmiş. Kısa vade 7, 1600 metre çim pistte 3 yaşlı İngiliz tayları koşacak. 6 tay yarışa kayıtlı. İkisini yazdım şablonuma. Tabii çok denk bir güçlerin bir mücadelesi. Zor bir yarış. İkisi yeterli olacağını düşünüyorum. İlki Ayhan Kurşun İdaresi'ndeki 2 numaralı Gökdeniz'im ki zaten bunlar sık sık birbirleriyle koştu ve birbirlerini de geçtiler. Yani her yarışta farklı performans sergilediler. Bugün için hangisi iyi ise, sağlıklıysa onun kazanacağını düşünüyorum. Gökdeniz'imin çıkıp beyaz bayrak ayna yapma ihtimali çok yüksek görüyorum. Yanına önereceğim safkanda son iki yarışını kazanan 6 numaralı Panecia Akın Sözen İdaresi'nde yarış hayatına da 3'te 3 yaparak başlamıştı. Şu anda 2 oldu son iki yarışı. Bugün de aynısı şekilde üçleyebilecek mi yarış kazancını bakalım. Ve son kazandığı iki yarışında oldukça rahat kazandı. Bugün için de yazmaktan yanayım, 2 ve 6 diyorum 8. koşu için. Ankara'da günün son koşusu 9. koşu akşam 6'da başlıyor. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 1900 metre çim pistte koşacakları kısa vade 6 yarış ve dişilere ait bir yarış. 8 kısrak yarışa kayıtlı ve 3 yaşında bir kısrak da yok burada. Yine birbirlerine denk güçler var. Her an sürpriz bir sonuç çıkabilecek bir koşu bana göre. 5'ini yazdım şablonuma. İlki 7 numaralı Neptün. Bu mesafede ilk kez koşacak olmasına rağmen yine de benim önceliğim 7 numara ki uzun bir aradan sonra 4 ay aradan sonra çıktı, kazandı. Bugün için de tekrarlayabilir. Rakipleri 8 numaralı Pür Dikkat, Sonra bu koşunun geçen yılki galibi 1 numaralı Filibya. Geçen yıl bu koşuyu Ahmet Çelik'le kazanmıştı. Bugün Ahmet Çelik Lady Sephora'da ve ben de dördüncü olarak önereceğim Safkan 5 numaralı Lady Sephora olacak. Ki daha önce Ahmet Çelik'le koştu. Yanlış hatırlamıyorsam Filibia'nın da önünde bitirmişti Lady Sephora. Bugün için şanslı olacaktır. Son olarak da 6 numaralı Noana diyeceğim. Sürekli kısa mesafelerde koştu. Bu mesafede iki sefer koştu. Biri çimde, biri kumda. Kum pistte koştuğu koşuyu kazanmıştı. Ki zaten burada gördüğümüz birincilik 1900 metre mesafedeydi. Ben bu mesafede de sonlarda ki etkili sprintiyle yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. Zaten sevdiğim bir safkan. Yazmadığımda pek olmadı Novana'yı. Bugün içinde vazgeçmeyeceğim. Müslüm Çelik'le yazmanızı öneririm. Sıralamamda 7, 8, 1, 5 ve 6 oldu arkadaşlar. Ankara ile ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.